Ayak bileğim kırık. Kaburgamda 3 tane kaburgam kırık.
Ciğerim sönüyor, ciğerim sönüyor.
Ciğerimde yırtık var, akciğerimde.
Merak etme oğlum. Devletin polisi var, savcısı var. Ben devletime güveniyorum. Sana bunu yapanlar, sana bunu yapanlar yanına kar kalmayacak.
Kendi dükkanımızda oldu. Saat 1 civarlarında. Zaten orayı açılış yapacaktık. Orayı yani oto yıkama, otoparka çevirecektik. Galericiler kapandığı için. Oraya göz kulak olmak için geldik.
İlk tartışma çıktı. Yani buraya arabayı çekmeyin dedik. Çekersin, çekemezsin. Sonra 18 kişi kameralardan baktık. Bize saldırmışlar, saldırdılar. Bir arkadaşımın durumu daha çok kötü. Yani öldüresiye girmişler, saldırdılar bize. Oraya polis geldi. Benim ayağım kırıktı zaten. Ayağa kalkamıyordum. Polis geldi. Sonra polis hiç yanıma bile yaklaşmadı benim. Direkt ambulans çağırdı. Yani polis hastaneye bile gelmedi yani bizden ifade almaya. Kameralardan bak, abim bakmış. İki kişide de silah varmış. Tabii biz bunları kavga esnasında görmedik. Sonradan kameralara bakınca gördük. 3 günden beri hastanedeyim. Daha hiçbir tane polis gelmedi ifade almak için.
İşte karşı taraf geliyor 18 kişi birden. Biz bunları kendi imkanlarımızla bulduk. Daha şu an emniyet hiçbiri bizi aramadı, sormadı. Hiçbir şekilde bir şey göstermediler. 18 kişi birden saldırıyorlar. İki abim de yoğun bakımlık oldu. Yani benim abim kendi öz abim. O gün hastaneye getiriliyor. Hiçbir şekilde ilgilenilmiyor doğru düzgün bunlarla. Benim abim beyninde de bir kanama görüyorlar. Kanamadan dolayı sabaha kadar tutuyorlar. Kanama durduğu için gönderiyorlar. Bugün tekrar aradılar bizi hastaneden. İşte gözden kaçan bir şey varmış. Kalple alakalı, onun için çağırdılar. Benim şu an abim yoğun bakımda. Ben emniyetten de doktordan da herkesten şikayetçiyim. O gün olay olduğu gün kameralarda görüyoruz mesela. Emniyet geliyor, ekip geliyor. Karşı tarafın şahsı onlara bir şey söylüyor, gönderiyor. Sonra benim abimleri 20 kişi, 18 kişi birden dövüyorlar. Biz bunların hepsini kameradan tespit ettik. Sonra gidiyorlar. Emniyet ondan ekip ondan sonra tekrar geliyor. Biz bunların araştırılmasını istiyoruz. Ölümle mücadele ediyor şu anda benim abim.
Olay burada oluyor. Burada dövüyorlar. Buraya geliyorlar. Saldırıyorlar bu şekilde.
Abi bir şey diyeceğim. Benim abimler burada canıyla uğraşırken olayın ilk başında görüntülerde şu görüntü var. Ekip geliyor buraya.
Ekibi gönderiyorlar abi.
Evet.
Ekibi gönderiyor.
O ekip burada 20 kişiyi görüyor da.
O şahıs buradan ekibi gönderiyor.
Evet.
Nasıl gidiyor abi? Yani sen ekipsin, burada 20 kişi var.
Ekip nasıl gider?
Belli yani.
Burada 20 kişi var. 20 kişi. 20 kişiyi sen burada bırakıp nasıl gidiyorsun? Belli ki bir vukuat olacak. Benim abimleri nasıl ölüme terk ediyorlar burada?
Evet.
Gecenin ikisi, üçü.
Bu gördüğünüz iş yeri bana ait. Tanımadığımız kişiler iş yerine gelip 18 kişi benim kardeşime bir de yanında arkadaşına iki kişiler 18 kişi Silah çekip öldüresiye dövüyorlar. Ben bu konu hakkında devletimizden yardım istiyorum. Polisi arıyorlar. Polis geliyor. Polisi gönderiyorlar. O ekip kimse, nasıl bir ekip? Kardeşim tam bir saat ayağı kırık, kaburgası kırık, ciğeri sönmüş vaziyette, gözünü kaybetme durumu var. Öldü diye bırakıyorlar. Hiç kimse müdahale etmiyor. Polis geliyor, polisi gönderiyorlar. Sonra ambulans geliyor, hastaneye getiriyoruz. Hastane polisi hiçbir şekilde sormuyor ne oldu bu çocuklara diye. Ben olay yerine hastaneye bir saat sonra intikal ettim. Kardeşimin durumunu gördüm. Kardeşimle uğraştım. Daha bu saate kadar beni ne bir polis aradı, ne bir emniyet mensubu aradı. Hiç kimse aramadı. Gene devletimizin polisine, savcılarına güveniyorum. Mağduruz. Kardeşim yoğun bakımda. Hiçbir şey yapılmadı. Hiçbir şekilde müdahale yok. Bunlar kim? Ben bunların tespit edilmesini istiyorum. Kamera görüntüleri yan komşumuzda var. Gereğinin yapılmasını istiyorum devletimizden. Bu şekilde bir insana insana vurulmaz. Onu doğuran bir ana var. Doğuran bir baba var. Onların hiç anaları babaları yok mu? Onları doğuran ana yok mu? Bu nasıl bir insanlık? Ne oluyor bize? Nasıl bir insanlıktan mı çıktık? Bu Sakarya'ya ne oluyor? Biz de Sakarya'da ne yapalım? Biz de mi yani olaya bu şekilde gidelim? Kamera görüntülerini seyrettikten sonra emin olun insanlığımdan utandım. İnsanlardan utandım. Olay benim iş yerime araba alıyorlar. İş yerime araba çekiyorlar. Kardeşim de burada temizlik yapıyorlar. O saatte boya yapıyorlar. Çünkü burada ayrı bir iş yeri kuracağız. Bu konuyla alakalı burada çalışırken araba almışlar buraya. Bizim arabamız da burada. Buranın arkadan da çıkışı var. Başlıyorlar ön taraftan çıkacağız. O da çıkarsın çıkamazsın muhabbeti. Bu şekilde olay başlıyor. 3 kişi geliyorlar, 5 kişi geliyorlar. Sonra gelenler bitmiyor. Sadece araba çekme mevzusu, kendi iş yerimizde başımıza bela alıyoruz. Kendi iş yerimizi basıyorlar. Kendi iş yerimde benim kardeşimi, yanındaki arkadaşını öldüresiye dövüyorlar. Kendi iş yerimizde yaşıyoruz bunu. Burası benim iş yerim. Şu anda görüyorsunuz gelenleri. Polis arabası geliyor. Polis arabasını gönderiyorlar. Polis arabasını gönderiyorlar. Polislere gidin diyorlar.
Bu kalabalıkta nasıl gidiyor polis?
Polis gidiyor, polis gidiyor. Bakın şimdi. Bakın şimdi.